istediğini hani daha net ifade et diye söylüyorum.
Bir dost ya da kardeş görüp zamanında uyardığımı söyledim. Üstüne de çıkabilecek sorunları ben ona defalarca uyardığımı söylemiştim. Ki biz bu muhabbeti 4 kişi yapmıştık. Bunları kabul etti. Evet dedi, sen beni uyarmıştın. Tamam. Peki buna ya da şuna ilgi duyuyor muydun? Evet, bir dönem hoşlanmış olabilirim. Ya bunlar benim kafamdan uydurduğum şeyler değil. Bunlar benim Tuncay'ı gerçekten bir dost ya da kardeş görüp zamanında koruma altına almak isteyip yapmaya çalıştığım müdahalelerdi.
Peki Tuncay'ın birine ilgi duyması neden rahatsız etti? Yani hani burada söylemek istediğini hani daha net ifade et diye söylüyorum. Yani Tuncay karşı cinse yakınlık duyup
Evet. Beni rahatsız etmedi.
bunun sana rahatsız eden ya da hani grubu etkileyen ne özelliği vardı ki bu durum Tuncay'ı çekmeye çalıştın?
Öncelikle 7 hafta bu süreç Tuğçe ile başlayıp Pınar'la devam edip Meral'le süre gelen bir süreç var. Ben çünkü gelmeden Ütopya ile alakalı olan programda Özlem ablanın açıklamalarını dinledim. Özlem abla birçok konuya vakıf bir insan. Bu konularla alakalı. Ben bu konuları üstü kapalı her zaman için burada konuşmaya çalıştım ve birçok konuyu da örtbas ettim. Çünkü Tuncay'ın zarar görmemesi, karşı grubun Tuncay taktığı yafta, yapıştırmaya çalıştığı yafta ve bu yaftadan dolayı Tuncay artı grubun gerçekten bölünmemesi adınaydı. Benim bunda kişisel bir şeyim hiçbir zaman olmaz. Sıkıntım olmaz. Benim tek yaşadığım şey şuydu. Sosyal ortamlarda birilerinin birileriyle frekansları yüksek olabilir ve onlarla daha fazla vakit geçirmeye çalışabilir. Ya da geçirir. Neyse nedir. Ondan sonra ben her zaman Serkan Ercan olarak burada durdum. Uzaklaştığı zaman insanlar uzaklaştılar. O ikiliden bir tanesi gittiği zaman tekrardan kalan arkadaş yanıma yaklaştı. Ben her zaman sadık bir arkadaş olarak orada bekledim zaten. Benim konum şuydu. Ha, konu böyleyken tercihler değişiyorsa bu ileriye dönük bir sıkıntı olabilir. Şu anda da aslında kendi lojistiği ve fırsatları için Noyan ve Pınar'ı tercih etmesi gibi. Ya bu insanlar, bu iki çocuk gerçekten bunun için buraya yollandı. Gerçekten desteklendi ve burada olmaya